Bir zamanlar küçük bir kasabada yaşayan Heinz adında bir adam vardı. Bir gün Heinz'ın karısı ağır bir hastalığa yakalandı. Doktorlar Heinz'a karısının bu hastalıktan kurtulabilmesi için özel bir ilaca ihtiyacı olduğunu söylediler ve bu ilacın kasabadaki tek eczanede bulunduğunu belirttiler. Bunu öğrenen Heinz ilacı almak için hemen ilgili eczaneye gitti. Ancak eczane sahibi ilacın çok pahalı olduğunu ve ödeme yapamadığı takdirde ilacı veremeyeceğini söyledi. Heinz tüm birikimlerini ve borç alabileceği herkesi arayarak sadece eczacının istediği fiyatın yarısını temin edebildi. İlacı almak için bin bir türlü dil döken Heinz satıcıyı ikna edemedi ve üzüntüyle evinin yolunu tuttu. Eve vardığında karısının durumunun gittikçe daha da kötüleştiğini gördü. Bu durum karşısında Heinz kendini çaresiz hissederek ertesi gün ilacı çalmaya karar verdi. İlacı çaldığında eczane sahibi onu yakalayarak sorgusuz sualsiz polise teslim etti. Böylece Heinz artık bir suçlu olarak yargılanmakla karşı karşıya kaldı. Amerikalı psikolog Laurence Kohlberg bu ikilem hikayesini çocuklar üzerinde araştırdığı ve adına ahlaki gelişim kuramı dediği bir dizi çalışma için uydurmuştur. Bay Heinz'ın yaşadığı ikilem ahlaki olarak bize şunları sorar. Heinz karısını çok sevse de ölümünü göz yumarak yasalara uyan pek çok vatandaş gibi o ilacı çalmaktan vaz mı geçmelidir? Kanunların canı cehenneme diyerek canım karım öldükten sonra suçlu olsam ne olur, olmasam ne olur diyerek o ilacı çalmayı mı tercih etmelidir? Karısını sevmese de yine de o ilacı çalmayı düşünür mü? Hasta olan karısı değil de bir başkası olsaydı ilacı çalar mı? Bay Heinz'i yakalayan polis hikayesini dinledikten sonra onu yine de tutuklar mıydı? Sonuçta yasalar karşısında hırsızlığın bir suç olduğunu biliyoruz. Ama bir insanın hayatının birçok şeyden daha önemli olduğu da su götürmez bir gerçektir. Yani Heinz'ın kendini ahlaki açıdan yasalar ve yaşamın değeri arasında bir çatışma içinde bulacağı neredeyse kesin gibi gözüküyor, öyle değil mi? Laurence Kohlberg geliştirdiği bu teoriyle çocuklara bu ve buna benzer ikilem yaratacak hikayeler ve bilmeceler sorup anlatarak insanın ahlaki açıdan gelişiminin evrelerini tespit etmeye çalışmıştır. Kohlberg üç ana başlıkla altı tip gelişim tespit etmiş ve ahlaki olarak bu altı tip evrenin genel ahlak gelişimini ifade ettiğinin iddiasında bulunmuştur. Bu evreler sırasıyla şöyledir.
Birincisi, gelişim öncesi düzey. İlk kısmı oluşturan bu evre, itaat ve cezanın baskın olduğu ve temel ahlak kurallarının olmadığı kısımdır. Neticede kuralların ve yasakların başkaları tarafından belirlendiği bir dünyada en çıkar yolun itaat etmek veya cezadan kaçınmak olduğunu düşünen çocuk, sonrasında kendi çıkarına en uygun düşen kurala uyarak yaşamaya devam etmek ister. Yani gelişim öncesi düzeyde itaat ve ceza kendi çıkarına uygunluk alt evreleri oluşturur. İkincisi, geleneksel düzey. İkinci kısmı oluşturan bu düzeyde Kohlberg iki alt evre tanımlar. İlki iyi çocuk olma ve diğeri toplumsal düzene saygı. İki alt evre mevcut düzene uymak için başkalarının beğenisine ve onayına ihtiyaç duyar. Çoğunlukla ölçüt var olan kurallara ve normlara kendine uydurma koşuludur. Toplumsal düzene saygılı olma ise hazır bulduğu yasaların korunması ve o kurallara uyulması yönünde işbirliği yapılması anlamına gelir. Üçüncüsü, ahlaki gelişim düzeyi. Evrensel ya da gelenek ötesi düzeydir burası. Bu aşamada birey insan haklarına saygılı olduğu kadar bu hakların demokratik yönden de uygulanması yönünde fikirler savunur. Bununla birlikte son evre olan evrensel ve vicdani ahlak düzeyiyle bireyler, evrensel etik ilkelere, adalet ve insan haklarına kesin bir bağlılık geliştirirler. Kohlberg, bireylerin yaş ve deneyimledikleri olaylara göre ahlak gelişiminin şekillendiğini söyler. Ayrıca bazı insanların bahsi geçen ahlak evrelerinin bazılarında takılıp kalarak, bazılarını atlayıp geçerek hayatlarına devam ettirdiklerini savunur. Bölümü bitirirken nacizane son birkaç cümle kurmak isterim izin verirseniz. Eğer ki çocuklarınızın sadece uslu durmasını, sürekli terbiyeli bir şekilde sessizce her söylenene itaat etmesini, insan haklarına, ahlaki yönden kayıplara mal olacak yasalara sırf uyulması mecburi diyerek boyun eğmesini istemiyorsanız, soran, sorgulayan, öğrenen, özerk düşünme yeteneği kazanmış ve hem ahlaki hem de vicdani olarak sorumluluk alabilen yetişkinlere dönüşmesi için var gücünüzle mücadele edin. Aksi halde sürekli itaat etmek, devamlı cezadan kaçınmak için yönlendirmeye razı gelmek, çıkara dayalı ilişkileri kollamak sanırım çok da sağlıklı bir ahlak anlayışı olmasa gerek. Ve geldik bir podcast'in daha sonuna. Başka bir Akıl Fikir Gezegeni bölümünde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.